Herkese merhabalar arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar ben BİM'e geldim. Sizler için salı aktüel ürünlerini çekip göstermek için geldim. Bakalım bu salı neler gelmiş BİM markete, hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden şöyle Colgate'in diş macunu var. Pırıldayan beyazlık olarak geçiyor. Optik White diyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bu neymiş? Ekonomik beyazlık paketi diyor. 2 adet varmış. Her biri 75 milimlikmiş arkadaşlar. Bunun fiyatı 24 lira 90 kuruş. Böyle ikili bir şekilde gayet uygun ve avantajlıymış. Hemen burada ise şöyle Koroplast taze tutan buzdolabı poşeti varmış. Bu 5 adet varmış içinde. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Bunun da fiyatı 9 lira 90 kuruş. Hemen burada ise şöyle Ginny markasının bebek temizleme pamuğu var. 60'lıymış arkadaşlar. 60 adet varmış içinde. Biliyorsunuz bu Ginny markası BİM'in markası oluyor. Gayet de güzel, böyle kaliteli. Fiyatı ise 6 lira 50 kuruş. Hemen şuraya geçelim. Burada ise tekrardan Jilivili markasının bebek kulak pamuğu var. Böyle bu kulak pamuğu biraz böyle uçları böyle bir tombulca, böyle biraz daha büyük. Fiyatı ise ne kadarmış? 3 lira 95 kuruş. Bu da 60'lı bir şekilde. Evet arkadaşlarım, tekrardan Jilivili markasının bebek sabunu varmış. Bunlar 100 gramlıkmış. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Fiyatı ise 3 lira 50 kuruş. Hemen burada ise böyle Bella markasının sıvı sabunu var. Bu 400 milimlikmiş. Fiyatı ise 2 lira 95 kuruş. Gayet uygun. Bu şekilde bu da. Bir tane kalmış sadece. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlarım, şunu da göstereyim ben sizlere. Bu da böyle seyahat çantası oluyor. Şöyle bir gösterebilirsem şu şekilde. Bunun da fiyatı ne kadarmış? 27 lira 90 kuruş. Hemen farklı bir deseni daha var. Bir de bu şekilde olanı varmış. Dediğim gibi 27 lira 90 kuruş. Hemen burada ise pudra kokulu ıslak havlu varmış. Bu da Jilivili markasının böyle 3 paket varmış. Her bir pakette 56 adet varmış arkadaşlar. Şu şekilde gayet güzel. Fiyatı ise 14 lira 90 kuruş. Hemen burada ise tekrardan Jilivili markasının bebek şampuanı var. Şuna da bir bakalım. Bu da bu şekilde. Bunlar böyle bebek şampuanı. Bunlar kaç milimlikmiş bakalım. Bunlar da 500 milimlik. Şöyle Jilivili markasının bebek şampuanı. Fiyatı ise 8 lira 50 kuruş. Ve bir de arkadaşlarım şunlar da var. Bu da Jilivili markasının şöyle bebek bezleri var. Burada bir 6 numarası var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şu şekilde.
Böyle 15 ve artı kilo diyor. Böyle 70 adet varmış içinde. 5 numarasında ise böyle 82 adet var içinde. Bunların fiyatları 74 lira 90 kuruş böyle. Hemen burada ise böyle Scarlett markasının böyle hijyenik petleri var. Böyle normal olanı var arkadaşlar. 40 adet varmış içinde. Bir de böyle gece olanı var. Bunda da 28 adet var içinde. Bunların fiyatları 11 lira 50 kuruş. Gayet de uygun arkadaşlar. İhtiyacınız varsa alın derim. Bir de şöyle İdeal markasının buzdolabı poşeti var. Fırsat paketi olarak geçiyor. Böyle üçlü bir şekilde orta boymuş arkadaşlar. Fiyatı ise 7 lira 90 kuruş. Böyle 3 paket gayet uygun ve avantajlı. Bir de şöyle Blue markasının böyle tuvalet kağıdı var arkadaşlar. Şöyle bu 32 rulo varmış içinde. Böyle gayet iki katlıymış. Ve fiyatı ise 34 lira 90 kuruş. Hemen burada ise böyle Goen markasının kağıt havlusu var. Bu da 12 adet varmış içinde. Fiyatı ise 25 lira 90 kuruş. Ve Eko markasının şöyle peçetesi var. Bu 200 adet varmış içinde. Bu şekilde. Bunda fiyatı 3 lira 50 kuruş. Gayet uygun ve güzel. Ve bir de arkadaşlarım şöyle Urban markasının böyle neymiş, durulanmayan saç kremi varmış. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Bunlar 150 milimlikmiş, 19 lira 50 kuruş. Hemen burada ise sıvı saç kremi var, 200 milimlik. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. Hemen yanında ise saç bakım kremi var. O da 250 milimlik. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. Ve burada ise şampuan var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buradaki de şampuan oluyor. 250 milimlik 19 lira 50 kuruş. Şu şekilde göstereyim sizlere. Limonlu pasta diyor arkadaşlar. Şimdi artık gıda bölümüne geçtik. Kişisel bakımları bitirdik. Gıda bölümüne geçiyoruz. Zaten bu hafta çoğunlukla bebek ürünleri işte gelmişti. Islak mendiller, şampuanlar, pamuklar. Şimdi şu limonlu pastayı göstereyim sizlere. Bu da 11 lira 50 kuruş bu şekilde. Hemen şimdi şuraya geçelim arkadaşlarım. Şurada ise şöyle Derya markasının ton balığı var. 185 gramlıkmış. Şu şekilde.
Gel, bebek var burada, gel.
Fiyatı ise 6 lira 90 kuruş.
Hadi yürü.
Hemen burada ise Defne markasının şöyle erişte kıvırcık saçaklı diyor. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Bu da bu şekildeymiş. Bu da 500 gramlıkmış. 6 lira 90 kuruş. Hemen burada ise noodle'lar var arkadaşlar. Şöyle. Bunları da göstereyim sizlere. Beşli paket oluyor sanırım bu noodle. Bu da fiyatı ne kadarmış? 6 lira 90 kuruş. Bu böyle köri çeşniliymiş. Bir de şuna da bakalım. Şu neyliymiş? Şu da tavuk aromalıymış arkadaşlar. Hemen bir de şuraya bakalım. Şurada ise pirinç gevreği var arkadaşlar. Şu şekilde bunlar böyle 400 gramlık. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Fiyatı 19 lira 90 kuruş. Bunlar pirinç gevreği olarak geçiyor. Farklı farklı aromalısı varmış. Şu çikolatalısıymış. Bakalım şu neyliymiş. Şu da Hindistan cevizliymiş. Farklı aromalı var. Şu şekilde. Çikolatalısı, bir de Hindistan cevizlisi varmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. 19 lira 90 kuruş. Hemen buraya bakalım. Burada da Petito patates cipsi var. İncecik. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. 3 lira 95 kuruş. 150 gram varmış içinde. Hemen burada tekrardan Petito patates cipsi var. Jalapeno cheddarlı diyor. Bu şekilde göstereyim bunu da. İncecik kabuklu diyor. Bunun da fiyatı 3 lira 95 kuruş. Evet arkadaşlarım, bu bölümde ise böyle içecekler var. Şu içecekleri de göstereyim ben sizlere. Burada ise sadece bir tane kalmış. Kızılay markasının nar aromalı maden suyu varmış. Böyle altılı bir şekilde her biri 250 milimlikmiş. Fiyatı ise 8 lira 90 kuruş. Hemen burada ise böyle Abdullah Efendi'nin Türk kahvesi var. 250 gramlık bu da. 10 lira 90 kuruş bunun da fiyatı. Hemen bakalım. Burada ise Nescafe'nin orijinal diyor. Üçü bir arada. Bu şekilde tane fiyatı 75 kuruş arkadaşlar. Şöyle. Üstüne zaten görüyorsunuz 1 TL'den 75 kuruşa düşmüş. Hemen burada ise şöyle Elvan markasının karışık meyve aromalı gazozu var. Şu. Bu da altılı bir şekilde her biri 250 milimlikmiş. Fiyatı ise 9 lira 90 kuruş. Hemen burada ise Doğanay markasının limonatası var. Bu da altılı bir şekilde arkadaşlar. Şöyle. Bu da her biri 300 milimlik. Fiyatı ise 9 lira 90 kuruş. Ve burada ise böyle Le Cola şekersiz kola var. Bu da böyle altılı bir şekilde.
Bu da 6 adet var içinde. Her biri 330 milimlikmiş. Fiyatı ise 11 lira 90 kuruş. Hemen şurada ise böyle Lipton şeftali aromalı soğuk çay var arkadaşlar. Şöyle bu da böyle dörtlü bir şekilde. Bu da her biri 250 milimlik. Fiyatı ise 7 lira 50 kuruş. Hemen burada ise şöyle Fanta var. Bu Fanta da böyle çıkartabilirsem tabii ki. Fanta da böyle altılı bir şekilde. Bu da 330 milimlik her biri. Fiyatı ise 17 lira 90 kuruş. Şöyle yerine koyalım. Diğer ürünlerle devam edelim arkadaşlarım. Burada ise böyle vitaminli, kolajenli içecek diyor. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Fiyatı ise 3 lira 50 kuruş. 250 milimlik. Hemen burada ise Dimes markasının meyve suyu karışık smoothie'leri var. Şöyle göstereyim bu smoothie'leri. Şöyle bu neyliymiş? Farklı farklı aromaları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunların tane fiyatı ne kadarmış? 4 lira 95 kuruş. 250 milimlikmiş her biri. Hemen şuraya da bakalım. Şuraya da göstereyim ben sizlere. Burada ise böyle Fusti var. Böğürtlen soğuk çay diyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı ne kadarmış? 5 lira 90 kuruş. 1,5 litrelikmiş. Hemen burada ise şöyle Juice markasının meyvelim diyor. Armutlu içeceği var arkadaşlar. Şöyle 1 litrelikmiş. Fiyatı ise 3 lira 95 kuruş. Hemen tekrardan Juice markasının bu da çilekli içecek diyor. Bu da fiyatı 3 lira 95 kuruş. Bu da 1 litrelikmiş. Hemen burada ise böyle Dimes markasının ekşi elma var. Ekşi elmalı içecek var. Bu da 1 litrelikmiş. Fiyatı ise 4 lira 95 kuruş. Ve burada ise neymiş? Bir de Dimes markasının böyle mangolusu da varmış. Ona da bir bakalım. Mangolu içecek diyor. Ama göremedim. O da 4 lira 95 kuruş. Hemen burada ise Tat markasının lezzet paketi var. Şu şekilde. Üçü bir arada. Hardal, ketçap, bir de mayonez var arkadaşlar. Bu şekilde. Fiyatı ise 12 lira 50 kuruş.
Ve burada ise böyle neymiş? Bitki çayı varmış arkadaşlar. Bu şekilde 20 adet varmış içinde. Fiyatı ise 12 lira 50 kuruş. Hemen burada ise Doğuş çay var arkadaşlar. Tiryaki siyah çay olarak geçiyor. Şu şekilde. Fiyatı ise 28 lira 90 kuruş. Bu 1 kiloluk arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlarım bir de bu hafta gelen böyle boza var. Bu da neymiş? Dahıllı meyveli içecek olarak geçiyor. Böyle bu orman meyveliymiş. Hemen ben sizlere diğerlerini de göstereyim. Bu da ballı muzluymuş arkadaşlar. Hemen bu da böyle çilekliymiş ve bu da böyle ananaslıymış. Bu şekilde göstereyim sizlere. Her biri 330 milimlikmiş. Fiyatı ise 4 lira 95 kuruş. Arkadaşlarım bir de bu hafta gelen ürünlerden böyle soğuk baklava var. Bu da 400 gramlıkmış. Fiyatı ise 26 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlarım, sizlere bu salı gelen bütün ürünleri gösterdim. İnşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.